Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abi Minecraft oynayacağız. Uzun süredir abi Minecraft videosu çekmiyorum. Bir çekeyim dedim abi. Yani Survivor hayatı kuracağım. Abi yanlış oldu biraz. Yani şu Survivor olsun. Evet, o zaman arkadaşlar başladık hemen. Bu videoya e, Minecraft'ın devamını gelmesini istiyorsanız yetmiş beş like atmayı unutmayın. Öncelikle ben ev yapmak için e, şuraları kırmam gerekiyor. Bir de şunları da kıracağım. Tamam. Önce bir kazmam gerekiyor benim şuralara. Ondan sonra işte şeyler falan çıkabiliyor. Tamam. İşte şu. Allah. Bunu da işte kıracağım abi. Ondan sonra daha alta falan gideceğim. Maden falan kuracağım. Ama nasıl gelmedi ya? Bilmiyorum abi neden gelmedi diye de herhalde unuttum birazcık. Oyunu. Öyle. Ay bunlar herhalde unutmuşum ben birazcık yani. Çünkü abi hiçbir şey olmuyor. Oh be. Şuradan aldık mı? Tamam. Şöyle abi birazcık şey aldıydık. Onun da bir faydasını görelim. Akşam mı oldu? Ha yok ya abi, daha sabahmış. Şöyle birazcık fazlalaşmasını istiyorum. Yani şunları falan biraz kıralım abi. Yani çünkü bunlar önemli. Bir dakika. Şunlardan on tane falan yapmaya çalışacağım abi öncelikle. Şöyle bir kıralım. Ondan sonra şuna başlayalım abi. Tekrardan şuna da bir kıralım. altı tane oldu abim. yedi sekiz. Tamam. Şurada dokuz olacak herhalde. Evet, dokuz oldu. Bu da tamam, on oldu. Şimdi abi e, neler yapacaktık? Şunlardan birazcık kur. Ondan sonra bir tane şundan kur. Bir tane de bunlardan kur bayağı bir. Ondan sonra abi şuraya koymamız gerekiyor. Öyle yapalım. Ondan sonra daha da iyi bir madencilik yapmam için bunlar gerekli benim için. Yani şundan da bir tane alalım.
Yani, yani abi gerekli gerekli olacak abi bana. Şunları kıralım. Yani mesela bir tanesi gitti mesela diye düşünürsek yani öyle daha da iyi olur. Abi artık almayacağım ya. Şunları bir alalım ama öncelikle tamam yeter artık. Bunlar bize yeterli sayıda olmuştur. Allah suya doğru düştük iyi ki ya. Bir de abim şey evimde sular da birazcık olsun diye istiyorum ben. Tamam abim. Hemen girdik. Şöyle bir yapraklardan da alalım. Şunlar da bize lazım olacak çünkü. Şöyle. Şöyle bir bunu kıralım. Ağaç ev mi yapsam acaba ben ya? Aynen abi ağaç ev olsun benim için. Ama abi ağaç evler de bir e, sağlam olmaz. Değil mi? Yaptık abim. Çok az kaldı şimdi. Şöyle bir ağaç evimiz olsun. Bugünümüzü boş geçirmeyelim. Ama yani buradan da ne kadar gelmeyecek diye. Orası da şüpheli. Gelecek tabii ki de. Saklayabildiğim kadar saklıyorum abim. Yani şurayı da bir bundan koyalım. Zaten bu bizim için önemli. Şöyle. Şundan yapalım bir tane. Şunu nereye koyalım? Buraya bir koyalım hemen. Yani şunları da şuraya koyalım. Fazla var ya elimde. Bayağı bir şey toplamışız yani. Şimdi bunları da hazırladığımıza göre yani. Belki burada şey de başlayabilirim. Da abi ya yapraklar gitmiş. Nasıl ya? Yapraklar gidiyor mu böyle? Ah. İstediğim zaman gidebiliyorum, istediğim zaman gelebiliyorum abi. Böyle de olmaz. Ben boşuna mı güvendim?
Boşuna güvenmişim abi. Boşuna bu kadar şeyleri koydum ve hemencik geri alıyorum. Şöyle. Kandırıldık. Şöyle. Ama yine de abi sandığımız oldu. Sandıkta önemli mesela şeyimiz kalmadıysa yerimiz, o zaman zaten gidebiliyor, yani koyabiliyoruz oraya. Bugün ev yapmam lazım ben. Benim bir dakika. Aslında şöyle mi yapsam? Bir dakika arkadaşlar. Şimdi benim e, düşündüğüm şey aklımda yirmi tane şundan toplayayım diyorum. Ondan sonra da yani oradan toplayınca da şey olur. Yani onlardan da ev yaparım. Oh. Oh da kılıçlar gidiyor. Neredeyse. Abi bugün zaten ev kuracağız. Yani her gün bu evde duramayacağımız için ben şey yapmak istiyorum. Yani şöyle şöyle. Bu evde zaten ne kadar korunaklı olabiliriz ki, değil mi? Yani öleceğiz. Yani elimde zaten az kaldı. Ne sığabiliyor muyum? Evet. Sığabiliyorum. Şöyle e, kıralım biraz daha. Ev olmuş olur yani. Ev denilmeye de yani. O var işte bir, iki, üç dakika ya, kapatamadım ben. Şundan kapatalım o zaman abi üstünü. Ya bu nedir? Öyle gitmemesi lazım. Gitme. Geberecektim. Tamam abi ya. Zaten evet abi, ev ne kadar yaptım bilmiyorum ama bu e, bunu bugünlük geçer. Yarın da eğer yarına kadar yetmiş beş like atarsanız bu videoyu, yani devamını çekerim ikinci bölümüne. Yani beğenirseniz diyeyim. Yani yetmiş beş like da beğenmek anlamına geliyor. O zaman abi görüşürüz. Bu videoya like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.